Çıkar beni buradan. Çok soğuk burası. Soner abi çıkar beni buradan.
Soğuk tabii. Bu soğuk senin aklını başına getirir. <laughs>
Burası çok soğuk. Kurtarın beni. Aç şu kapıyı. Kurtarın beni. Soner abi aç şu kapıyı. Soner abi şaka yapmayı bırak. Burası çok soğuk. Aç şu kapıyı. Aç şu kapıyı. Çıkartın beni buradan.
Neyin nesi? Biri bir yerlere vuruyor sanki.
Çıkartın beni buradan. Lütfen aç şu kapıyı. İmdat.
Allah Allah. Nedir bu ses? Demin yoktu.
Anahtarsız bir anahtarlık isteyen var mı?
Ben alırım. Bizde de anahtar yok ama olsun. Belli mi olur? Bakarsın bir yuvamız olur. Ya bizim gibileri arayan soran mı var? Var da yoksa biz mi bilmiyoruz?
Belki vardır canım. Ne biliyorsun?
Olmadığını çok iyi biliyoruz İsmail. Şayet bırakacak mirası olsaydı el üstünde tutulurdu. Bu huzur evine bırakılır mıydı zavallı?
Kaptan be, o zaman hepimiz zavallıyız öyle mi? Kendisi için ömür tüketenlerin kıymetini bilmeyenlerdir.
İnsanlar kendi ömrünün kıymetini bilmiyor. Seninkinin kıymetini mi bilecek?
Bence de. Kim zavallıymış? Hepimiz aslanlar gibiyiz be.
Hiç aslan görmesem inanırdım sana paşa.
Aslan burada. Benim işte ben. Paşa, paşa, paşa. Bir keresinde volta atıyorum Karagümrük'te.
Atma Allah'ını seversen paşa. Olduğun yerde kal. Zaten canımız sıkılıyor.
Kabadayılık hikayelerin hiç sırası değil.
İyi be, iyi be, tamam ya. Tamam be. Ama sıkı olaydı. Tam 15 kişinin arasına daldım.
İnsanlar iki zamanda laf dinlemez. Biri çocukken, biri de yaşlanınca.
Hayda. Şimdi bu taş baş yardı Yakup Kaptan.
Doğru söze ne demeli paşa? Hepimiz yaşlandık.
Hop, hop dedik. Ben kabul etmiyorum.
<laughs> İtiraz dilekçeni nüfus memurluğuna yazarsın.
Ben nüfus kağıdını bilmem. Kaç yaşına gelirsen gel, her insanın içinde bir kıvılcım, bir çocuk vardır.
Peki ya çocukların içinde bizim gibi yaşlılar var mıdır?
Kaptan, ne demek şimdi bu?
Avunmak demek. İnsanoğlu kendini avutmak için, gerçeği görmemek için hep bir bahane bulur paşa.
Yapma be kaptan. Böyle söyleyip benim bantları iyice karıştırma.
Çok üşüyorum. Anne kapıyı sen de mi açamıyorsun?
Hayır Yusuf. Ben de açamıyorum. Az daha sabret. Açacak olanları bekleyelim. Baban yardım getirecek şimdi. Neredeyse gelmek üzeredirler.
Babam kapıyı açacak birini bulamazsa?
Bulur. O bulmazsa bile kapıyı açacak olan bizi bulur.
İyi de anne, etrafta kimse yok ki. Burada olduğumuzu nereden bilsin?
Buralar hep onun arazisi. Nerede ne var hepsini bilir. Ama gelmesi için geleceğine inanmak lazım.
Peki o gelinceye kadar uyusam? Çok uykum geldi anneciğim.
Hayır yavrum, vazgeçme. Beklemezsen gelmez. Sakın uyuma, aç gözlerini.
Dayanamıyorum anne.
Aç gözlerini yavrum. Çok soğukta uyunmaz Yusuf.
Çok soğuk.
Sakın uyuma oğlum.
Açamıyorum.
Aç gözlerini Yusuf'um. Donarsın, ölürsün. Uyuma Yusuf.
Yapamıyorum anne, çok soğuk.
Aç gözlerini Yusuf, gayret et. Uyuma oğlum. Aç gözlerini. Uyuma, uyursan donarsın, ölürsün oğlum. Aç gözlerini Yusuf. Dayan oğlum.
Işık görmüş pervane gibi ne dolaşıp durursun paşa?
<laughs> Hapishane racondur bu. Volta atmak sinirlere iyi gelir.
Sen sinirlerini düzeltirken başkalarınkini bozuyorsun. Otur be adam. Başım döndü.
Yani kaptan, mutlaka raconu bozacak bir şeyler bulursun, değil mi? Gidin bari kayın biraz.
Yani koca bahçede oturacak yer bulamadın, geldin huzurumuzu bozuyorsun.
Öf be. Ne demişler? Bugün var yarın yoğuz. Yakın temas halinde olalım, yoksa Bedri gibi beni de özlersiniz.
Ya doğru, bugün var yarın yokuz.
Hayat böyle işte, masal gibi. Biz de masalın sonuna yaklaştık artık.
Moralimizi alt üst etme be kaptan. Zaten Bedri'nin ölümü bizi alabora etti.
Etrafında bu kadar ölüp giden var. Hala kabullenemedin mi? Hepimiz er ya da geç öleceğiz.
Hayda. Bak şimdi de olayın üstüne gidiyorsun.
Niye bakıp duruyorsun öyle? Façamız mı bozuk yani?
Niye bakacak? Ölümden sanki tuhaf bir şeymiş gibi bahsetmene şaşıyordur.
Aman be, aman ya. Yeter be. Şu ölüm konusunu konuşmayın. İçim daraldı ya.
Bu işin kaçarı yok paşa. Gerçek tokat gibi vurur insanın yüzüne.
Azrail elbet bir gün kapıyı çalar.
İyi gelsin. Hoş geldi. Ben mi çağırdım? Yok kapı çalınır, yok tokat vurur. Yahu biraz da güzel şeylerden bahsedelim.
Kapı çalındığında hazırsan emin ol güzel olur.
Hah, güzelmiş. Bakın güzel bir şey anlatayım da dinleyin. Ah Nermin, ah. Göksu'da sandal sefasındayız. Kürekler aheste, aheste tam...
O gün palavra çekemem paşa.
Ya dinlesene. Olay çok güzel. Hayatımın değiştiği an be. Sen dinle bari kaptan.
Dinlerim dinlemesine de sen anlatamazsın. Unutursun şimdi.
Unutur muyum? Ha, yani bantlar mı? Sahi ya, ne diyordum ben pehlivan?
İşte paşa, artık ne konuşacağımızı hatırlayamıyoruz. Ne yapacağımızı bilmez haldeyiz.
Sen de kaptana uydun ha, değil mi? Aklınız fikriniz ölümde. Of be of. Siz var ya siz, ölmeden insanı mezara sokarsınız vallahi.
Ölmeden mezara girsen ölümün korkulacak bir şey olmadığını anlarsın.
Aman.
Yarın kaldıracaklarmış Bedri'ni.
Gitmek, veda etmek gerek.
Öyle ya. Öyle değil mi paşa?
Siz gidin. Ölüm ve de mezarlıklar açmaz beni.
Çoğu zaman gerçekler açmaz insanı, rahatsız eder, korkutur.
Ben ölümden korkmam be kaptan. Ne vartalar atlatmıştır bu paşa biliyor musun?
Hadi oradan yalancı Marco Paşa.
Bak şimdi ayıp ettim pehlivan. Kalbimi kırdın. İkiniz bir oldunuz, benimle uğraşıyorsunuz.
İnsan sevdikleriyle uğraşırmış paşa.
Bizim sevdiğimiz çok olmadığına göre mecburen seninle uğraşıyoruz.
İyi, iyi, uğraşın bakalım. Aslında delikanlıca kabul etmek gerek. Korkuyorum arkadaş. Ölüm kötü şey be.
Kötülemek korkuyu hafifletmez. Kabullenmek gerek. Bir şeyin başı varsa elbette sonu da vardır.
Durum böyleyken, bu dünya fani ise insanlar niye birbirlerini hırpalarlar hiç anlamıyorum.
Heh, heh. Şimdi lafı gediğine koydun kaptan. Bilgiç bilgiç konuştun, tuzağa düştün. Sen de o itişenlerin, kavgacıların listesindesin.
Kim demiş onu?
Paşa çok haklı. Sen de kavgacı adamın tekisin kaptan.
Lafın dönüp dolaşıp geleceği yer belli.
Evet ya, torun meselesi.
O küçük çocukla bile geçinemedin kaptan.
Kovmaktan beter ettin çocuğu be. Yazık. Boynunu büküp gidişini hala görür gibiyim.
Bence git bul torununu. Hala hayattayken, fırsatın varken sahip çık ona.
Kaptan, yap şu işi be kaptan. Zamanın varken yap şu işi.
Cevap bile vermedi. Paşa.
İşine gelmedi tabii. İnatçı keçi ne olacak?
Anneciğim. Geldin mi anneciğim?
Ben senin annen değilim oğlum.
Anne?
Yusuf, benim yavrum.
Öğretmenim, annem nerede? Az önce buradaydı, yanımdaydı.
Rüya gördün herhalde Yusuf'cum.
Ama annem karşımdaydı, bana bakıyordu.
Sana bakan bendim Yusuf. Benden başka kimse yok ki burada.
Ben neredeyim?
Başına gelenleri hatırlıyor musun?
Saklambaç oynuyorduk. Sonra...
Sonra birileri seni buzdolabına kapatmış.
Evet öğretmenim. Oradan çıkamadım. Çok üşüdüm.
Peki seni oraya kim kapattı? Neyse ki tam zamanında bulduk ve seni hemen hastaneye getirdik. Allah korudu seni.
Hasta mı oldum ben?
Hayır Yusuf. Çok şükür hasta olmadın. Az önce sen uyurken doktor geldi. İyi olduğunu, istediğimiz zaman yurda gidebileceğimizi söyledi.
Annem nerede öğretmenim?
Yusuf, rüya gördüğünü söyledim ya.
Yurda dönünce birlikte güzel bir kahvaltı yaparız, olur mu Yusuf'cum?
Burada kalamaz mıyım öğretmenim?
Sen artık iyi oldun. Bu oda başka hastaların olacak artık. Hem niye burada kalmak istiyorsun?
Anne?
<laughs> Ah yavrum benim. Ben geldim. Yusuf'um, oğlum. Ayağa kalkmışsın bile. Nasılsın bakalım?
İyiyim Ferize teyze.
Seni böyle gördüm ya, dünyalar benim oldu şimdi.
Tabii ki iyisin güzelim benim.
Maşallah, maşallah. Bütün gece uyku tutmadı. Sabah müdür beyin gelmesini zor bekledim. Hemen izin alıp geldim.
Keşke gelmeseydin. Biz de çıkıyorduk şimdi.
Olsun öğretmenim, beraber gideriz.
Ben burada kalsam?
Aa, o da nereden çıktı?
Yusuf annesini rüyasında görmüş, çok etkilenmiş.
Rüya değildi öğretmenim.
Anneni ne kadar özlediğini biliyorum. Ne kadar çok görmek istediğini de. Ama sen sadece rüya gördün. Sana verdikleri ilaçların etkisiyle de gerçek sandın. Hepsi bu.
Ay yürüsene oğlum.
Annem orada kaldı.
Yusuf.
Ama öğretmenim.
Hadi Yusuf, gidiyoruz.
Semaverine dokunduğunu biliyor mu?
<laughs> Kendi söyledi.
<laughs> İçelim o zaman, hadi. Tavşan kanı derler ya, aynen öyle. Balat'ta Kel Ali'nin kahvesinde bir çay yaparlardı. Bir bardak iç, o andan
Hey, sessiz olsanız da biraz.
Bu kaçıncı maketti ya? Bu da maketle bozdu iyice.
Varsa yoksa gemiler. Hayatında başka şey yok ki.
O zaman? Madem arkadaşız, kaptanı hayatla barıştırmak bize düşmez mi?
Doğru da nasıl yapacağız?
Konuşacağız ya.
Torun meselesini açacaksan hiç tavsiye etmem. Kavga çıkar yine.
Pehlivan, sen beni destekle yeter.
Arkamdan dedikodumu yapıp durmayın beyler.
Ne dedikodusu be kaptan?
Sizin yaptığınıza ne derler bilirsiniz değil mi?
Gölge etme başka ihsan istemez derler.
Daha ne o zaman?
Başına güneş geçmesin diye uğraşıyoruz işte.
Hadi hadi. Şu dilinizin altındaki baklayı çıkarın da rahatlayın.
Canım orada oturmuş dertleşiyorduk Rüstem'le.
Evet ya, dertleşiyorduk.
Şu dünyada bir dikili ağacımız yok. Ondan bahsediyorduk.
Lafı dolaştırıp durmayın.
Ama kaptan sen bizim gibi değilsin. Senin bir torunun var.
Öyle ya, sen şanslısın.
Kaptan, gidip şu çocuğu bulsan ne iyi olur diyorum.
Yeter ya. Bu konuda daha fazla tek bir kelime duymak istemiyorum.
Kaptan, niye inat yapıyorsun ya?
Konu kapanmıştır beyler.
Yok, bu inatçı adam torununu asla kabul etmez.
Bak pehlivan, ben o kadar ümitsiz değilim. Şimdi dalgalı denizde seyrediyor kaptan. Elbet sular durulacak. Kalk hadi.
Ne o, peşinden mi gideceğiz?
Ya pehlivan, pes etmek bize yakışır mı? Hadi yürü. Hadi hadi.
Yusuf iyileşmiş de gelmiş maşallah.
Geldi ya.
Geçmiş olsun Yusuf.
Cevap versene oğlum.
Teşekkür ederim.
İstiyorsan üstünü değiştir, bahçeye çık, arkadaşlarınla oyna. Ha?
Yok Ferize teyze, istemiyorum. Ben yatakhaneye gideceğim.
Aa.
Ferize Hanım, neredesiniz siz?
Hastanedeydim, Yusuf'a gitmiştim.
Siz kimden izin aldınız?
Müdür beyden.
Benim de haberim olmalıydı.
Yusuf iyileşti Cevat Bey.
Görüyorum.
Hastanede korkmadın değil mi Yusuf?
Korkmadım efendim.
Güzel. Aferin sana. Şimdi iyisin değil mi?
İyiyim desem yalan söylemiş olurum. Ben yalan söylemem.
Niye iyi değilsin Yusuf? Bir şey mi oldu?
Ben annemi gördüm.
Anneni mi gördün?
Hı hı.
Rüyasında görmüş müdür bey. Ama onu gerçek sanıyor. Rüyanın tesirinden de bir türlü kurtulamıyor.
Bu yaşlarda böyle olur. Hadi bakalım git arkadaşlarınla oyna. Rüyanı da böylece unutursun.
İnanın ben yalan söylemiyorum öğretmenim. Çocuğum diye kimse bana inanmıyor. Ama gördüm işte. Annem oradaydı. Madem öyle, ben de gider kendim bulurum annemi. İnanmazlarsa inanmasınlar. Annemi buraya getirince görürler onlar.
Aa, benim akıllı oğlum. Sonunda bahçeye çıktın demek.
Oğlum diyorsun ama bana inanmıyorsun.
Ama evladım, öğretmenim bile söyledi.
Ne yapacağım şimdi? Buradan nasıl çıkacağım?
Yusuf. Duymuyor musun Yusuf?
Beni rahat bırakın.
Bize dargınsın biliyoruz.
Haklısın da.
Öğretmenim size ceza verdiyse yine kızmayın bana.
Biz cezayı hak ettik Yusuf.
Senden özür dilemek istiyoruz.
Yaptığımız çok kötüydü.
Orada donup ölebilirdin. Mihraç öğretmen söyledi.
Bizi affet, dost olalım.
Hep dost olalım diyorsunuz. Beni kandırıyorsunuz.
Bu sefer gerçekten dostuz.
Ya yalan söylüyorsanız?
Bu sefer doğru, erkek sözü.
Bundan sonra senin arkanda biz varız.
Kim sana bir terslik yaparsa bize söyle, tamam mı?
Artık 3 tane abim var.
Tamam.
Neyin var senin?
Yok bir şeyim.
Söyle hadi, biz dostuz artık.
Ben annemi gördüm.
Hiçbirimizin annesi babası yaşamıyor Yusuf.
Onun için buradayız biz.
Ama benim annem yaşıyor.
Oh be. Sonunda anlamışsın işte hatanı. Pişman olmuşsun.
Sen böyle içine kapanırsan pişmanlığın ne işe yarayacak? Kalk torunun yanına git. Belli ki eşin Yusuf'u sana emanet etmiş.
Ben ne karıma ne de onunla paylaştığımız en ufak bir şeye sahip çıkabildim. Neye güvenip de o zavallı çocuğu bana emanet etsin?
Hala sana şans tanıyan biri var demek ki.
Ne diyor?
İnanmıyor dedi ya, hala ne sorup duruyorsun?
Annem o hastanede. Gidip onu bulmalıyım.
Bekçi bırakmaz, çıkamazsın.
Biliyorum. Ne yapacağım ben şimdi? Nasıl çıkacağım buradan?
Aslında çok kolay.
Bana yardım edin. Beni buradan çıkartın.
Olmaz Yusuf. Dışarı çıkmak yasak. Sonra hepimizin başı derde girer.
Hani dost olmuştuk? Hani abimdiniz benim? Annemi bulmam lazım.
Çabuk döner misin?
Dönerim.
Bir çıkış yolu var.
Nerede?
Çaktırmadan gelin peşimden. İşte buradan gidebilirsin.
Hastaneyi bulabilecek misin?
Bulurum, çok yakın zaten.
Sakın kaybolma oğlum.
Kaybolmam. Gelirken yolları ezberledim.
Hadi tüy bakalım ama çabuk dön. Öğretmenler anlamasın.
Annemi bulup onunla geleceğim.
Hadi git.
Bu taraftan gelmedim ki. Bu sokakta değildi.
Oğlum dikkat etsene, önüne baksana.
Özür dilerim amca, görmedim.
Allah Allah.
Hastane buralarda bir yerde olmalı. Ama nerede?
Söyle yavrum.
Buralarda hastane var mı?
Şu köşeden dön, hemen karşına çıkar.
Sağ ol amca.
Bir şey değil oğlum.
Bu hastane değil ki, başka bir yer burası. Affedersiniz abla.
Yok, bir şey almak istemiyorum.
Ben bir şey satmıyorum ki. Abi ben hastaneyi arıyorum.
İşte hastane burası.
Orası değil. Başka hastane yok mu buralarda?
Aşağıdaki caddeye bir bak.
Affedersiniz teyze. Burada hastane var mı?
Hastane şurası.
Burası da değil. Kayboldum galiba. Çok acıktım. Bu kadar para bana yeter mi ki?
Bir dakika evladım.
Ne istiyorsunuz?
Evladım, baston alacağım ama param kalmadı. 2 milyon daha lazım. Yardımcı olur musun?
Ama amca siz bastonu ne yapacaksınız ki? Sağlamsınız.
Kendim için değil, başkası için. Ben elimden geleni yaptım. Sadece 2 milyon lazım. Sen verebilir misin?
Benim yanımda sadece bu kadar para var. Bunu size verirsem ben aç kalırım.
Ama sen bu parayı vermezsen başka kimseden alamam.
Hadi git, gitsene.
Birini mi arıyorsun?
Niye sordun?
Yardımcı olmak da kabahat oldu. Belki yardım ederiz diye sormuştum.
Evet, annemi arıyorum.
Ne zamandır arıyorsun anneni?
Depremden beri. Bir hastanede gördüm onu. Ama şimdi de o hastaneyi bulamıyorum.
Beraber buluruz. Merak etme. Aç mısın?
Hı hı.
Bize yemek verecek birini tanıyorum. Gel.
Daha çok var mı?
Merak etme, az kaldı.
Bir dakika oğlum.
Ne oluyor?
Yemek yemeye mi gidiyorsun?
Evet, siz nereden biliyorsunuz? Arkadaşım gidiyor, onu kaybetmemem lazım.
Acele etme. O hiçbir yere gitmiyor.
Ay, dikkat et!
Hadi gelsene.
Aa, madem arabanın geldiğini gördün, niye arkadaşımı kurtarmadın?
Her şeyin bir sebebi, her sebebi bir yaradanı var. Acele etme. Bak.
Allah'ım, Allah'ım. Çocuk birdenbire çıktı önüne ya.
Bir an önce geri dön. Merak etme. Hiçbir şey olmayacak arkadaşına.
Bütün hepsini nereden biliyorsun?
Öğretmenin ne kadar çok şey biliyorsa o kadar çok şey öğrenirsin. Öğretmenini iyi seç Yusuf. Ve sakın onun dediklerinden dışarı çıkma.
Hadi kaptan gel bakalım.
Hadi hadi yürüyün.
Lütfen beyefendi, burası resmi bir kurum. Sakin olun lütfen.
Kaptan dur, maraza çıkarmayalım. Burası yeri değil. Hadi çık, dışarı, dışarı. Dışarıda bekleyelim.
Onu karşına çıkarmazdı.
Merak etme. Yusuf'a kavuşacaksın. Eğer senin torununsa o da dayanmayı bilir.
Aa, burası kimin acaba? Bari sabaha kadar burada uyuyayım. Anne? Anne?
Uyandın mı oğlum?
Uyandım anne. Neredeydin? Seni çok merak ettim.
Sana yağmurluk almaya gitmiştim oğlum. Yağmur çok şiddetli yağıyor. Hadi hazırlan, dışarı çıkacağız.
Ben bu yağmurluğu sevmedim. Mavi ceketimi giyeceğim. O daha güzel.
Önemli olan neyin güzel olduğu değil, neye ihtiyacın olduğu. Bazen güzel olan seni zor durumda bırakır. Karar vermeden önce iyi düşün. Belki de beğenmediğin şey sana lazım olandır.
Anne?
Unutma Yusuf. Önemli olan neyin güzel olduğu değil, neye ihtiyacın olduğu.
Anne?